Ekonomik tarihe geldik. Bu kısımda ilk bahsetmek istediğim kitap Antik Çağ'ın tamamı üzerine. Romalılarla ilgili bölümleri de var tabi. Mose İsrail Finley'nin Antik Çağ Ekonomisi. iki yüz sayfalık bir kitap. iki bin yedide Arkeoloji ve Sanat Yayınları'nın dilimize kazandırmış olduğu bir kaynak eserdir. Baskısı yok ne yazık ki. Milattan önce bin ile milattan sonra beş yüz arasındaki dönemde Helen Roma Akdeniz dünyasını baz alarak bir antik çağ ekonomi modeli tezi üzerinde duruyor. İkincisi Stanley Bing'in Roma A Ş, ilk çok uluslu şirketin yükselişi ve çöküşü. Ee, Roma tarihini yorumlayış şekli hoşuma gitmişti açıkçası. Yazar Roma İmparatorluğu'nu günümüzdeki şirketlere benzetmiş. İmparatorları da birer C E O olarak yorumluyor. Ee, bu şirketin sattığı mal Roma vatandaşlığı veya Romalı olmak diyelim. Ee, Kartaca, Mısır, Helen devletleri gibi fethettiği bölgeleri de şirkete yeni satın alımlar olarak değerlendiriyor. Üçüncüsü Claire Holland'ın Shopping in Ancient Rome, The Retail Trade in the Late Republic and the Principate, yani Antik Roma'da alışveriş. Geç Cumhuriyet ve Principatus döneminde perakende ticaret. iki bin on ikide Oxford Üniversitesi yayınları basmış. Notunda yazdığına göre multidisipliner bir araştırmayla hazırlanmış, hatta alanında öncü bir kitapmış. Malların şehirdeki tüketicilere satıldığı ticaret yolları ve perakende ile daha geniş çevresel faktörler arasındaki ilişkiyi araştıran yazar, Roma şehir ekonomisinin bel kemiğinin perakende ticareti olduğunu söylüyor. İşte mağazalar, atölyeler, pazarlar, panayırlar, açık arttırmalar, sokak satıcıları ve seyyar satıcıların kentte yaşayanlara mal tedarikinde oynadıkları rolleri göz önüne alarak bir nevi sosyal tarihe de ışık tutmuş. Ee, bundan başka notlarımda yer alan iki tane daha kitap var. İkisini de okumadım ama sadece bilginiz olsun diye söylüyorum. İlki Stephen Mitchell ve Konstantina Katari editörlüğünde iki bin beşte yayınlanan Patterns in the Economy of the Roman Asia Minor. Roma dönemi Küçük Asya yani Anadolu ekonomisinde örüntüler. Bununla ilgili bir değerlendirme yazısı var. Linkini bulursam açıklamaya ekleyeceğim. E, diğer kitap da şu. E, Mihail Ivanovich Rostovtsev'in bin dokuz yüz yirmi altıda yayınlanmış The Social and Economic History of the Roman Empire, yani Roma İmparatorluğu'nun sosyal ve ekonomik tarihi. Dediğim gibi bunları okumadım, yani bilgilendirmek için söylüyorum. Bunlardan başka siyasi tarih kısmında bahsettiğim Mary Beard'ın Antik Roma Tarihi kitabının Varsıllar ve Yoksullar adlı kırk sayfalık on birinci bölümünü okuyabilirsiniz. Bir de Bülent Tahiroğlu'nun Roma Devleti'nin İktisadi Krizleri adlı bir makalesi var. Onu da okumanızda fayda var. Bulabilirsem linkini ekleyeceğim onun da.